Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber denizden çıkartmış olduğumuz şey göstereceğim. Böyle çok değişik. Çok güzel deniz kabuğu. Ses çıkıyor arkadaşlar. Şöyle ses yerine ses çıkmıyor şeyde. Kulağına koyunca çıkıyor arkadaşlar. Böyle çok güzel bir deniz kabuğu. Ben bunun içinde bir şey var mı diye çok merak ediyorum. Çok güzel bir deniz kabuğu. Arkadaşlar ben böyle kısa bir video yapmak istedim. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.